Bugün bu Stars oynayacağız zaten sabah bir tane video paylaştım. Dükkan ücreti şey gelmiş. <gasps> Rozet paketi arkadaşlar gelmiş. Zafer rozeti gelmiş arkadaşlar ve El Yapım Search gelmiş. Tabii ki de ben alamayacağım. Para yok bizde. İşte zafer rozetlerini açalım. Hadi bir destansı. Uy arkadaşlar, hepsi çok güzel pinler. Hepsini birbirinden fazla seviyorum. Jessie'yi seviyorum, Colt'u seviyorum, Jackie'yi seviyorum. Çok güzel pinler geldi. Boş ver bunu. Arkadaşlar gelelim Jessie. Jessie arkadaşlar kızgınlık. Başka ne gelmişti? Colt'a ve Jackie'ye. Neredesin ki? İşte şunun yerine koyacağım. Colt ve Jackie. Şöyle arkadaşlar yaptık hepsini hemen. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ben öbür hesabıma geçip öbür hesabımdan da açacağım. Evet arkadaşlar. Şu an üçüncü hesabıma giriyorum. Arkadaşlar ikinci hesabımı sonra açacağım. Hani biliyorsun bu sezona ne zaman bu hesaba ne zamandan sonra girdim. Herhalde 3-4 ay oldu. Bakalım bunda neler var. Tabii ki daha almayacağım bunları. Şu yeni şeyler gitsin diye yapıyorum. Arkadaşlar mega kutu var. Güzel. Tamam arkadaşlar bu hesap zaten beni ilgilendirmeyen bir hesap. Öylesine girip girdim. Yine arkadaşlar karakter vermedi. Şu bugün arkadaşlar hangi rozetler çıksın? Arkadaşlar şu Colt'a bir tane destan, şu Piv Piv ya da arkadaşlar buna şu çıkarsa çok sevinirim yani Primo'ya. Bir tane destansı istiyorum. Arkadaşlar karakter gelebilir mi? Hemen bakalım. Yani efsane oranı kaç? 11.38. Zaten arkadaşlar karakter gelmez yani efsane ya ender ya da destansı gelir. Bakalım arkadaşlar enderlerimiz tam mıymış? Yok. Ender geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ne dedim, ender geliyor. Rosa geldi. Keşke gelmeseydi. Şimdi arkadaşlar rozet paketi. Ya öf ya. Arkadaşlar keşke destansı geleydi. <laughs> Şey, bu hesabı çok kullanmıyorum. Arada sırada kullandığım bir hesap. Buna da ayarlıyorum. Ayarlanmış şöyle. Başka kime gelmişti? Colt. Ve bir de Rosa. Rosa'nınkini beğendim arkadaşlar. Şunları da yükselteyim. Yani bu hesabı çok ilgilenmiyor. Akşam hemen öbür hesabıma geç. Evet arkadaşlar şu an ikinci hesabımı giriyorum. İlk önce üçüncüyü alayım dedim. Arkadaşlar buna da yaklaşık 10-15 gündür girmiyorum. Her şey büyütmüş. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar ücretsizimizi alalım. Jesse 39'a düşmüş. Taşım olsa arkadaşlar kesin alırdım. Şöyle bakalım bunda kaçmış oranımız.
İşte bunda da 12 89. Bir destansı gelse çok mutlu olacağım ya. Hadi be gülüm, bir 6. 5 yazdı arkadaşlar. 5'ten bir şey gelmiyor bildiğiniz gibi. Arkadaşlar lan ücretsiz ha. Arkadaşlar benim yine istediğim şey istiyorum. Carl'a bir tane pin istiyorum. O kadar. Carl'a pin gelirse çok mutlu olurum. Ya öf ya. Gülmeler geldi arkadaşlar. Ya Penny'ninki hariç diğer hepsininki kötü yani. Daryl'inki de bence yani kötü. Ve tabii ki arkadaşlar bu çıkan pinlerle yok. Nerede, kimler gelmişti arkadaşlar unuttum. Daryl, Poco, tamam. Ondan sonra arkadaşlar Daryl. <laughs> Daryl'inki asıl güzelmiş. Arkadaşlar Penny de ikinci pinim bu. Şöyle. Ve şimdi başka kime gelmişti? Ha. Ve arkadaşlar şimdi bu pinlerin hepsiyle maçlar yapacağız. Arkadaşlar ben ilk hesabıma. Evet arkadaşlar hesabıma şu an giriyorum. Güzelim pinler geldi. Şuradan hatta bir tane oda da koyayım. Takım kodu oluşturdum. Şöyle gelen pinler. Nerede? Koltuğunki çok güzel. Bence bu hesaba gelen hepsi çok güzel. Jesse ve bir de Jack arkadaşlar. Hepsi mük ya. Mük pinler. Arkadaşlar şimdi bunlarla maç yapacağız. İlk önce en yüksekten başlayayım. En çok kupa. Arkadaşlar umarım eksi yemem. Zaten arkadaşlar eksi yiyeceğim map'te oynamayacağım. Görev var mıymış? Görevler. Pem varmış. O kadar boş verelim arkadaşlar. Bunu nasıl bir map? Arkadaşlar bu map'te oynayacağım. Yok arkadaşlar şunu alacağım. Arkadaşlar şu bujiyi alacağım. Çünkü arkadaşlar yani 750 kupa oynamayacağım şimdi. Ama arkadaşlar sezon başında sırdayım oynarım. Kısım. Vurdum mu ya? Ultim doldu mu ki? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu pin gelmişti. Ya Allah'ım ya. Bu arada arkadaşlar pin gerçekten çok güzel. Arkadaşlar yenilebilirim, umurumda değil zaten. Lan bad boy musun be? Lan arkadaşlar ya takıldım. Arkadaşlar bir maç daha girelim. Bu map zaten kötü. Kötü ama yani bir öylesine gireceğim. Yenip yenmemek umurumda değil arkadaşlar. Sadece pini tekrardan göstermek amacıyla gireceğim. Lan yine mi bad boy? Adam arkadaşlar bad boy ha. Yani adam şekil adamı.
Ya arkadaşlar ya hiç gadget'im olmadı ya. Arkadaşlar ulti yani lazım Jackie'de bu map'te. Ay Jessie'de. Arkadaşlar yine yenildik. Boş verin arkadaşlar, zaten umurumda değil. Şimdi arkadaşlar öbür pine geçelim Colt'a. Neredesin Colt? Yavaş yavaş iniyor. Arkadaşlar sessiz etmiyor, rahatsız etmeyeyim diye. Colt bence güzel bir pin. İşte bunu tabii ki de arkadaşlar kupa kasılacak map'te oynayacağım. Güzel map ne ki arkadaşlar? Open Plaza da kötü. Ya orta sahada bir maç girelim. İki maç pardon. Yok arkadaşlar Colt'la bir maç gireceğim yani. Sonra zaten Colt'u kasacağım. Güzel ya. İşte şu anda koyuyorum ben. Çünkü arkadaşlar Rico olsun. Yani Mortis beni öpecek. Çok güzel öptü. Azıcık yavaş öpüyordu. Çok hızlı. Adam hızlı yani. Arkadaşlar hemen şuradan bir gülmemizi gönderelim. Arkadaşlar çok güzel gülüyor ya. Çok beğendim. Ben Mortis'e hiçbir şey yapamadığımda. Evet. Arkadaşlar ben öldüm ama sıkıntı yok. Zaten şu an maksat pini denemek yani kupa alıp kupa kaybetmek değil şu an amaç. Abi o yanlış. Akşam burada ben Rico'yla bir tane video paylaştım. O sabah ne yapmışım? Hiçbir şey yapmadım. Lan arkadaşlar bu Mortis neden hep beni alıyor? Öldüreceğim ha Mortis'i. Arkadaşlar adam gıcık et. <laughs> Arkadaşlar evet şu an çok konuştu. O Billy. Evet arkadaşlar şu an zaten kupa kasmam gerekiyor. Ama bir türlü bir şey yapamadım ya. Ya Colt bence bu map'te gidiyor. Normalde yok arkadaşlar. Ben Colt'u burada çok iyi kasmıştım. Tabi o da ben o pin'e alışamadım hala. Nasıl arkadaşlar güzel ulti ya. Allah cezanı Colt. <laughs> Arkadaşlar umarım goldü. Gol değilse sağlık olsun derken gol oldu. Hemen zaten arkadaşlar Colt'la iki maç yapacağımdan Colt'la bir kere girdim. Bunu adı işgalinde gireceğim. Çünkü Jackie dediğin adı işgalinde girilir. Adam gibi adamdır Jackie. Ama arkadaşlar çok üzüldüm yani hiç destansı pin vermedi oyun. Keşke bir tane destansı pin vereydi. Keşke ya. O kadar 3 tane açtım ya. 9 tane pinden. Bir tane destansı vermez mi be oyun? Vermezmiş arkadaşlar.
Akşam öldüm. Arkadaşlar oynayamadım. Ben Jackie ile oynayamam. Ama bir maç daha gireyim. Arkadaşlar ben Jackie ile kötü oynarım. O yüzden kusura bakmayın. Ya arkadaşlar normalde ben bugün geleceğini bilmiyordum bu pinleri. Oyuna girdim. Hediye var yani, hediye veriyor ya her gün. Yani 9 gün boyunca bir de akşam Mega Box'ları da verecek. Çok güzel olacak. Onu da arkadaşlar yani bütün hediyelerimi 3 hesaptan da alacağım. Ama buradan nasıl çıkacağım? Soru bu. Evet arkadaşlar yine dıt olduk. Evet arkadaşlar sinirlendim. Öbür hesaba geçtim. Çok güzel şeyler yaşadık. Hemen pinle Shelly değil lan. Lan. Arkadaşlar hangi pinler gelmişti? Dur ya ben hiç zaten bununla pin paketi açmadım. Hemen bakalım. Ha. Uf, arkadaşlar buna da gelecek en kötü en güzel pinler. Daryl'ınki güzel. Poco'dan başlayalım. En çok kupa. Taraf Music. Arkadaşlar çift mi girsem? Bayağı da görev varmış. Poco'lu görev var mı ki? Belki arkadaşlar bu hesabı da tamamlarım. Ha. 80 bin iyileş. Dur. Arkadaşlar ben onu yaparım. Biz tek gir. Hadi arkadaşlar çift girdim. Güzel pin geldi. Yani Daryl'ınki arkadaşlar güzel. Arkadaşlar herhalde gülüyor değil mi bu? Anlamadım da ben. Ama komik gülüyor. Bir sağ bir sola yapıyor kafasını. Bu arada arkadaşlar buna ikinci pin paketini de açabiliyorum. Onu da söyleyeyim. Yani açarım belki. Yani üşenmeyip görevleri kasarsam açabiliyorum. Evet. Tabii arkadaşlar söylemiyorum. Lan Colt ne yapıyorsun? Joltin gene Strike ya. Arkadaşlar o Mortin gene Strike de boşver. Arkadaşlar her karakter ölüyor. İşte burada daha da çok böyle pin paketi açtığım videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın derken. Ananı babanı babanı teyzeni Colt. Ayıp mı? Arkadaşlar ya. Colt herkesin içinden geçti. Bial is nine. Kill is nine. Arkadaşlar aklıma Kill is my name, Jet nine. Onu Bella uyarlayınca da.
Evet, aa benim 80.000 puan iyileş görevim vardı arkadaşlar. Hiçbirini yapmadım. Aa 20 tamam arkadaşlar. Ondan sonra bir de <coughs> Penny. Arkadaşlar Darryl daha üstte. Bu arada arkadaşlar Darryl'ın pini bence çok güzel. Beğendim Darryl'ın pinini. Çok komik gülüyor. Öyle ilk de beğenmedim ama şimdi güzel gözüktü arkadaşlar oyun içi bence yani güzel. Ya bu hesabı da kupa kasmışım. Ha ha. Lan benim adam öldü görevim vardı arkadaşlar, unuttum. Arkadaşlar şu an arkadaşlar makasına oynuyorum. Öyle bir şeyim yok. Arkadaşlar ben birinci oldum ama arkadaşlar kaydı durdurdum bilerek. Ha keşke de bu pine çıkaydı ya. Çok güzelmiş. Burada tek oyuna görevim var. O yüzden arkadaşlar tek oyuna dedim. Ondan sonra arkadaşlar Penny'e geçeceğim. Onda da arkadaşlar çift atacağım. Çünkü bundaki görevleri de tamamlamak istiyorum. Belki arkadaşlar bugün üşenmezsem görevleri tamamlarım ama arkadaşlar bugün 25K olmak istiyorum. Yani 250-300 kupa kaldı. Ama arkadaşlar karakterlerimin kupaları düşük şu an. O yüzden onları kasacağım. Hemen. Hemen arkadaşlar şuradan kaçalım çünkü öleceğim. Ölmek istemiyorum de valla. Ne oldu? Allah arkadaşlar işte bundan korkuyordum. Bizim Terios is my Beberios. İşte çok değişik oldu ya. Bu arada şu bilmem ne isimli Jesse alacağım lan, ben almam gerekiyor. Arkadaşlar aldım bir tane daha. Lan Allah cezanı vermeye. Arkadaşlar hani kill görevim olduğundan kill yapıyorum. Ya bu arada bu hesap için mesela arkadaşlar güzel oldu. Megabox değil. Mega kutu değil yani. Ama arkadaşlar benim hesabım için kötü bence ya. Çünkü arkadaşlar benim hesabımda biliyorsunuz Tıknaz Daryl var. Onun videosunu da paylaştım. Güzel pin. Ve arkadaşlar son karakterimiz. Maşallah maşallah. Son karakterimiz güzelim Penny. Arkadaşlar Penny'de iki tane pin var. Arkadaşlar şuradan sinirliyim. Lan. İşte arkadaşlar bunu yapmak istemiyordum. Heh. Tamam arkadaşlar böyle olsun. Heh. Buldum. Aa. Arkadaşlar tabii ki de Carl'a vereceğim. Carl'a oynayacağım burada. Hemen arkadaşlar girelim.
Şöyle inşallah güzel maçlar geçer. Arkadaşlar Penny'den gelen pin. Bak. Bu Penny'nin pini keşke arkadaşlar benim hesabıma da geleydi. Penny'nin bütün pinleri çok güzel ya. Yani ben sadece şaşırma pinlerini sevmiyorum. Şu pini mesela sevmiyorum. Birçok karakterin. Arkadaşlar ya da hiçbir karakterini sevmiyorum. Ama çıktı. Ve bu arkadaşlar iki hesabımda var. Neden diye onu anlamadım. Bu da videoda uzun oldu ama sıkıntı yok. Lan. Lan ya ben alamadım ya. Adam arkadaşlar, adam cancı. Bu Poco. Poco Loco is my loco. Arkadaşlar bu lan. Tövbe yarabbim. Poco bu. Arkadaşlar aldım. Taktik bu yani. <laughs> Arkadaşlar bunu yapacağım bundan sonra da. Arkadaşlar şuradan. Ben aldım be arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta arkadaşlar benim taretim aldı. Evet arkadaşlar şöyle. Ya Allah cezanı ya. Ama arkadaşlar pin güzel. Şimdi arkadaşlar öbür hesaba geçeceğim. Öbür hesapta görevler açık değil. Ay maşallah 64. Verdikçe verdi. Şimdi arkadaşlar öbür hesaba geç. Evet arkadaşlar şimdi öbür hesaba geçtim. Şuradan nerede? Hangi pinler gelmişti? Colt. Shelly. Rosa. Tamam. Şöyle en çok kupadan başlayalım Colt'la. Şöyle hemen Colt'la nerede girelim? Hemen ada işgalinin orta sahada hemen bir toz dumanı kat. Evet. Şimdi burada Colt'un bu pini güzel. 3 tane de Colt geldiğini şey yani bilmiyordum. Arkadaşlar hemen gol atalım. Arkadaşlar bunda görevler açık olmadığından rahatım. Bu arada arkadaşlar bundaki isim de bu. Güzel isim ya. Normalde arkadaşlar başta Goku Loko Loko Yogutuber'di. Ama değiştirmek istedim. Ne yapacağım ben Goku Loko Loko YouTuber'e. İşte zaten gerçekten ilk önce ne yaptım ondan sonra değiştirdim. Sevmedim. Zaten işte bana karaktere gerek yok. Lan koltuğun menzili arkadaşlar o zaman. Vay canına. Ulan Shelly. Lan abicim istesem vuramazsın ha. Bu arkadaşlar bu sinirlenmelerin hepsi kırmızı olanları çok seviyorum ya. Arkadaşlar bayağı eksi yedim biliyorum ama sıkıntı yok yani. Ama arkadaşlar ben dediğim gibi Jack'i çok kötü oynadım. Ama arkadaşlar Jessie hani yüksek kupaydı ve biz çok şanssız koplarla geldik. Ben dedim Jessie ile ultiyi doldururum. Öyle var, öyle rahat rahat oynarım dedim.
Ve arkadaşlar oyun delisi 3 golümüzü attı. Adamsın arkadaşlar. Adam oyun delisi yani. Bir yapabilecek bir şeyimiz yok. Ondan sonra şöyle. Haha. Akşam o da şeyin gülmesi de güzel. İşte geliyor. <laughs> Fantastico. Arkadaşlar adam fantastik. Lan azıcık arkadaşlar utanayım ya. Adamın üstüne ulti bastı. <laughs> Arkadaşlar Shelly'nin gülmesini görünce gülmek istiyorum. Aslında arkadaşlar ben bir de Bull'un gülmesini istiyordum kendi hesapta. Hop arkadaşlar böyle şekilli mikilli golümüzü de atalım ve gülelim. İşte son karakterimiz Rosa. 100 oldu. Hemen arkadaşlar şuradan. Zaten şey bir şey vermez de oyun. 10 20 elmas oldu. Hayda. Hemen arkadaşlar koltuğu da yükselteyim. Bu hesapta ama dediğim gibi hiç oynamıyorum. Hatta arkadaşlar bunu hesaplaşmada keşke vereydim. Bull'u da alırdım. Vah. Lan arkadaşlar bu neymiş ya? İşte 3 tane olsa ne alaka? Şöyle şey tik yaptım, okey yapacağıma şey yaptım. Hemen. Bir dakika oynayan pinler geldi. Ey oyna şiki şiki bomba kafamıza yok ki. Tamam işte. İşte bu trickshot bütün sevmeyenlerime yaz. Lan önümden çık önümden. Önümden çıkmadı ya. Ama arkadaşlar atacağım öyle bir trickshot. Allah cezanızı vermeye arkadaşlar öldüm. Adını bile arkadaşlar okuyamıyorum adamı. Bu arada arkadaşlar Rosa'nın pini çok güzel ya. Rosa'nın bende arkadaşlar ana hesapta gülmesi var. Gülmesi de bence güzel. Ha, Rosa acayip gayzıl gülüyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videoda şu pinleri çıkardık. İşte şunları çıkardık. Colt'un gülmesi, Jessie'nin kızgını ve Jesse'nin kızgını, Jack'in ise arkadaşlar şeyini çıkardık. Anladınız. Tikini. Arkadaşlar Rosa'nın tikini, Colt'un kızmasını ve arkadaşlar Shelly'nin gülmesine. Arkadaşlar Penny'nin tikini, Daryl'ın gülmesini ve Poco'nun gülmesini çıkarttık. Şu an galeriden göstereyim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Bye.